Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece bir <clears throat> alışveriş videosu çekiyorum. Yani alışveriş videosu paylaşıyorum. Ee, bu bir <laughs> şey, gratis veya Watsons alışverişi değil. Bu bir kırtasiye alışverişi arkadaşlar. Ee, kırtasiye alışverişi videom var. Fakat kırtasiye e, malzemelerim, yani kırtasiye gerek, yani e, söyleyemedim. Kırtasiye ihtiyaçlarım onlar, yani sadece onlar değildi. Dedik hani başka, yani ben e, oradan aldım. Yani nereden aldım hatırlamıyorum şu anda. Faber-Castell'den galiba. Bilmiyorum nereden aldım, hatırlamıyorum. Yani ilk kırtasiye alışverişi videosundan bahsediyorum şu anda. Orada yani kalan malzemeleri, yani güzellerini bulamadım diyebilirim. Ve yani başka hani daha güzel bir mağazada alayım demiştim. Ve N T'den alışveriş yaptım ve e, Gratis'ten bir tane ürün aldım ama fazla değil. Neyse arkadaşlar, isterseniz hemen başlayalım. İyi seyirler. Aldıklarım bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resim çantasından en son bahsedeceğim. Neyse. İlk olarak bu e, N T'den aldım e, şeyleri. Tüm ürünleri N T'den aldım diyebilirim. İçinden bir tane gratis poşeti çıkıyor. Gratis'ten şöyle fişi. iki doksan beşlik bir alışveriş yaptım. Aslında tam buna bir alışveriş denmez. Bir tane ürün aldım. O da bu Benri'nin normal disk makyaj temizleme pamukları. Bunların buraları değişmiş arkadaşlar. Daha uzundu, daha kısa olmuş. Şöyle hemen açayım. Açmada her zaman sıkıntı yaşamışım ben burada. Böyle normal bildiğimiz Benri'nin makyaj temizleme pamukları. Ben bunları her zaman makyaj temizleme pamuğu olarak kullanmıyorum. Bazen krem yaymak için bile kullanabiliyorum. Çünkü elimle yaymak veya bir fırçayla yaymaktansa bu makyaj temizleme pamukları da yaymak daha güzel oluyor. Gül suyu sürerken vesaire de bundan yararlanabiliyorum. Bu bildiğiniz üzere biliyorsunuzdur ve çoğunuz kullanıyorsundur. iki doksan beşlik bir şey. seksen adet var. Eskiden Watsons'ınkini kullanıyordum fakat sonra buna geçtim. Ama Watsons'a gitmediğimiz için e, şey yaptım. Bunu aldım. Yoksa Watsons'a gitseydik Watsons'ın makyaj temizleme pamuklarını aldık. Kendi markasından bir tane de on kuruş var. Para üstlerinden bir tane de. Tamam. Neyse. Şimdi asıl N T'ye gelelim. N T'yi görüyorsunuz bu şekilde. İlk olarak özellikle fişi istedim video çekeceğim diye. Şöyle bir fiş var arkadaşlar. Eski e, kırtasiye alışverişim de böyleydi. Fakat fişini ben almamıştım.
Orada da elli lira, elli liraydı. Yani ilk kırtasiye alışverişim de elli liraydı. Bu da kırk altı lira kırk beş kuruş. Buna da elli lira diyelim. Böyle bayağı <laughs> uzun bir fiş. Hemen isterseniz başlayalım. Ee, ilk olarak elime gelen e, bu yeni basılmış Karatay Okul Yayınları'nın bir tane coğrafya atlası. Böyle normal bildiğimiz atlaslardan aldım. Bayağı arayacağım. Coğrafya atlası beş liraymış. Bence gayet uygun bir fiyat. Ve yeni basım böyle. Galiba şeyleri bitmek üzereymiş kartuşu. Şöyle göstereyim. beş lira yazıyor. Bu da böyle. Sonra elime gelen Rio markasının bir tane otuz santimlik klasik bu cetvellerinden aldım. Ee, pergelim vardı. İletki gönyem de vardı. Sadece yani cetvelim geçen seneninki kırıldığı için böyle ben bunları çok severek kullanıyordum. Yani böyle kırılmıyor, çok sağlam. Yani geçen sene bunu almıştım. Ama arkadaş kırdı sağ olsun. Nasıl becerdiyse bilmiyorum. Bu da kaç paraymış? Arıyorum şu anda. Bir saniye ben bulayım. Heh, buldum. Bir buçuk liraymış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir buçuk lira. Bu da böyle. Hiç ambalajlarından çıkarmadım. Full bu videoyu çekeceğim diye. Yani ben hep öyleyim. Video çekeceğim diye yani videoda inceliyorum ürünleri. Bu da böyle gayet güzel bence. Büro cetveli diye geçiyor. Fişi şöyle elime alayım. Sonra bu Opsiyon markası Alfa'nın Opsiyon adlı bir de not defterini aldım. Ben de bunun düz mavisi vardı. Bunu da üstünde şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama puantiye gibi şeyler var. Şöyle daha belli oluyor sanki. Ee, bu ne kadarmış? Alfa seksen yaprak mı? seksen yaprak. Floresan P P kapağı. Ee, kaç paraymış? iki yirmi beşmiş. Yok. Cute. Bilmiyorum. Ee, Alfa'nın. Neyse. iki yetmiş beş veya üç, iki yirmi beş veya üç doksan beş gibi bir fiyatı var. Ee, Türkçecimiz ve İngilizce, İngilizcecimiz iki tane özel defter, bir tane özel defter yapın dedi. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlük gibi oluşturun dedi. Ben de bunun için bir tane bundan aldım. Birazdan çıkar herhalde diğeri de. Bunu ne için yapacağım bilmiyorum daha. Galiba bunu Türkçe veya <laughs> bilmiyorum. Fiyatı dediğim gibi iki yirmi beş veya üç doksan beş olması lazım. Alfa'nın başka bir şeyini daha bulursam Ee, şey yaparım. Yani o, o olur. Sonra kli- oh. Sonra klasik bu Faber-Castell'in gene pencil sharpener'larından aldım. Ya en güzel <laughs> düzen e, düzgüler bence bunlar. Birkaç bayağı yani bayağı ürün var galiba bunun. Yani üçünü de çekebilirim. Yani kırtasiye alışverişim on beş dakikaya geçince çok uzun oluyor. Bildiğimiz bu kalın ve ince normaller düzen Faber-Castell'in sharpener'larından. Bu kaç paraymış? Faber Gouache bayağı ding. Bilmiyorum. Çok arıyorum böyle. Bilmiyorum. Bir saniye arkadaşlar, ben bulayım. Yani bilemiyorum arkadaşlar, kısaltılma, kısaltılmışları yazdığı için. Bilmiyorum. Yani iki üç lira bir şey yani, buna ne kadar para vereyim ki? Sonracımla e, çiftini arıyorum. Heh. Faber-Castell'in bu işimize yaramıyor. Yani ama ben yine ne olur ne olmaz diye alıyorum. Bazen işimize yarıyor. Faber-Castell'in iki tane kırmızı kalemlerinden alıyorum ben hep. bir yirmi beş tanesi toplam iki buçuk ediyor. Neyse. Sonracım buna, buna, buna. Gene Faber, ben Faber-Castell markasını çok seviyorum. Yani genelde kalemlerim de oradan oluyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Faber-Castell markasından üç tane bu e, fosforlu kalemlerinden aldım. Bilmiyorum kaç para bunlar. Faber-Castell kırmızı kırmızı. bir yirmi beş, iki, bir yirmi beş gibi fiyatları var. Böyle bir renk. Bu diğerlerinden farklı. Bunun tüm rengi böyle. Bunların da altları siyah. Böyle bir şey. Ben şu gratis şeyini rengini göstermek için şöyle boyayayım. Gayet iyi bir renk bence. Yani benim bu rengim yoktu. Pembem vardı ama bu renk iyi oldu. Sonra gene Test Liner Faber-Castell. Bu mavisinden aldım bir de. Mavisi de bu renk. Sonra bir de yeşilinden aldım. Gene Test Liner. Test kontrol kalemi diye geçiyor fakat ben bunu yani derslerde önemli bir şey olduğu zaman hoca çizdirirse de çizdirmese de ben çiziyorum üstlerine. Bu da böyle üç tane bunlardan aldım. dört buçuk gibi bir şeydir galiba. Bu dört gibi bir şey. Sonra gene çiftini alıyorum. Ben resim kalemleri, kırmızı kalem ve silgilerde çiftler çiftler alıyorum. Yani ne olur ne olmaz diyor diye. O Faber-Castell'in gene iki B bu resim kalemlerinden aldım.
Yani böyle. Bunlar iki V. Yani öğretmen resimci istemişti. Bunları aldım. Sonra gene Faber-Castell'in bu sınav silgi, Dust Free sınav silgilerinden aldım. Ben aslında gene <laughs> Faber-Castell'in birinci kırtasiye alışverişim videosunda bir silgi, beyaz silgi göstermiştim. Ama ben de dediğim gibi silgileri de çifter çifter alan bir insanım. Orada git o birinci gittiğim yerde bu silgiyi bulamadığım için bu silgiyi ben çok seviyorum ve hep bunlardan alıyorum. Çünkü bu böyle sildiğinizde çok gayet güzel siliyor. Deftere yani yaprağa herhangi bir yıpranma yapmıyor ve silgi kırığı bırakmıyor. Yani o silginin şeyleri olur ya. Parçacığım diyeyim, sildiğinizde toz kırıklar olur. Onlardan hiçbir şekilde bırakmıyor. <laughs> Testleriyle onaylandı. Abim de hep bunlardan alır. Ben de hep bunlardan alırım. Yani gayet güzel bunlar. Sizlere de öneririm. Sınav silgisi. Bu da bir yirmi beş. Gayet uygun fiyatlı bir marka ve yani mağaza ve kaliteli ürünler satıyor gerçekten. Bir tanesi Snowman'in, bir tanesi de Edding gibi bir markanın board markerlarından aldım. Hocalar istiyor hep. Bir tanesi siyah. Ben de hep almayı unutuyorum. Yani herkes, yani tüm neredeyse iki üç hoca bayağı istedi. Yani yanımızda bulunursa gayet iyi olur demişti. Yani ben de hep almayı unutuyordum. Bir tane Edding markasının, bir tane de Snowman markasının tahta kalemlerinden aldım. Gayet başarılı buldum. Renkleri vesaire de gayet iyi. Şunlara bakayım hemen. Ee, um, ee, şu üç yirmi beşmiş. Bu. Siyah olan üç yirmi beşmiş. Snowman de iki buçukmuş. Bu üç yirmi beş, bu iki buçuk. Anca buldum. Bayağı uzun çünkü. Az şey kaldı. Fazla değil. Değil. Çok konuştum. Elime alınacaklar listesi geçti arkadaşlar. Arkasına da kalemlerin şeylerini demiştim. Sonra e, gene sözlük için bayıldığım Quit adlı bir markanın bu defterini aldım. Cute Le- Heh, evet. Bu iki lira yirmi beş kuruş arkadaşlar. Bu da üç doksan beş. Bu Quit markası. Gayet beğendiğim bir e, şey. Ve bu renkli sayfaları renkli ve çizgisiz. Ben gayet sevdim ve yani çok tatlı böyle.
Arkasında Cute Notebook Notebook yani bu marka sadece notebook satıyor, notebook yapıyor. Yani gayet hoş bir şey. Bu da üç doksan beş. Bir iki tane farklı bir yerden aldığım şeyler var. Gene Faber-Castell'in altılı guaj boyalarından aldım. Gördüğünüz gibi açık değil. Şu kalemle deleceğim. Delemedim. Çünkü yani dediğim gibi şeyler de açmak istiyorum ben hep. Yani e, videoda. Daha sanki bana inandırıcı geliyor öyle olunca, bilmiyorum. Heh. üç yaşından çocuklar için uygun değilmiş. üç yaşından küçük çocuklar için. Ben de merak ediyorum. Böyle gösteriyor. Dediğim gibi ben Faber-Castell markasını çok seviyorum. Sulu boya fırçam benim bol bol var arkadaşlar. O yüzden almadım. Böyle minik minik bu mavisi, kırmızısı, siyahı, altılı fazla değil, yeşili, sarısı, anam anam dik dursun ve beyazı var arkadaşlar. Şimdi bir kutusuyla götüreceğim ben. Aman yatağa e, damlar mamlar. Dik dik koyuyorum arkadaşlar. Düşmesin, düşmesin diye. Bir tanesini alıyorum. Böyle hiç şunları açmak istemiyorum arkadaşlar maalesef. Bu daha böyle bir şey. Ve sonra başka bir yere girdik ve ben bir tane resim çantası. Ha. Ha. <laughs> Ve bir tane normal, bu göstermişim zaten. Karton ne düştü? Cetvel düşmüş. Böyle son kartonlarını aldım. İngilizce cilde istemiş. Böyle bu resim çantalarından aldım. Resim çantam vardı. Geçen sene aldım fakat bunun burası kayboldu. Çıktı. İçinde böyle bir tane böyle bölmesi var. Resim şeyleri, kağıtları için. Bir tane de burada lastiği var. Bilmiyorum neden. on beş lira bence gayet uygun ve, ve hani güzel bir ürün. Uygun ve güzel. Fiyatı uygun ve kendisi de güzel. Ya ben zaten yani normal böyle klasik değil de böyle daha çok istiyordum. Bu güzel oldu. Dediğim gibi on beş liraydı. O mağazadan bir de en çok sevindiğim ürünlerden biri olan ee, pıs pıs pıs, yedi buçuk T L'ye bir Bundan aldım arkadaşlar. Çok sevdim. Yani ilk önce aşk dedikleri bu olsa gerek. Neyse, gayet güzel bir şey bence. Böyle siyah bir şey dosyanın üstüne post-it yapmışlar. Post-it ben bayılıyorum. Çok seviyorum. Hele bu renklere görünce aşık oldum. Böyle ilk böyle şeyleri var. Büyük. Sonra böyle test şeyleri için ki ben bunları bu iki deftere e, pıs, pıs, ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Şey yapacağım demiştim ya, sözlük yapacağım demiştim ya, onları A, B, C diye ayıracağım. O şekilde yap, kullanmayı düşünüyorum bunları. Daha bayağı var içlerinde. yirmi dokuz harf olacak. Sonra böyle iki tane minik, bir üç tane minik var. İki tane böyle var. Bir de altta böyle renkleri var. Ben bayıldım tek kelimeyle. Açılma yeri <laughs> maalesef buradan arkadaşlar. Ambalajından çıkarmak istemezdim. yedi buçuk lira. Bence gayet gayet uygun bir şey. Şaşırdım yani bunu görünce, indirimde de falan da değilmiş. Sordum. İnanamadım yani. yedi buçuk liraya bence gayet güzel bir şey. Bir set. Evet arkadaşlar, benim tüm kırtasiye alışverişim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz her zamanki gibi beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.